Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher Yaman'a aşık olduğunu kabul edecek mi? Yaman gerçekleri öğrendi mi? İkbal ve Zuhal ne yapacak? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Yaman'ın tüm gerçekleri öğrenmiş olması hepimizi mutlu etti. Artık Yaman ve Seher aşkına şahitlik etmek istiyoruz diyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın, sayımızı bilelim. Tüm zorluklara rağmen sonunda beklediğimiz ve Yaman'ın görmesini istediğimiz tüm gerçekler gün yüzüne çıktı. Yaman Seher'e haksızlık ettiğini anladı sonunda. Artık Yaman ve Seher'in aşk dolu sahnelerini bizlerden esirgemez diye düşünüyorum Nazmiye Hanım. Ne Yaman gördükleri karşısında Seher'in aşkından vazgeçebildi ne de Yaman'ın yaptıkları Seher'i vazgeçirdi. Farkında olmasalar da birbirlerine olan aşklarına tutundular ve sonunda herkesin beklediği oldu. Artık Yaman ve Seher arasında hiçbir engel kalmadı. Yaman, Seher ve süt annesini konuşurken duyduğunda Seher'in kendisine aşık olduğunu anlayacak. Yaman artık adım atmak zorunda ve Seher'e aşkını göstermeye çalışacak. Yaman'ın romantik aşık hallerini izlemek bizleri çok mutlu edecek diye düşünüyorum. Yaman'ın gerçekleri öğrenmesi Zuhal ve İkbal için hiç iyi olmayacak. Ama dedektif bence İkbal'i hedef göstermedi diye düşünüyorum. Yoksa Yaman konağı birbirine katardı. Dedektifin abla kardeşi çektirecekleri daha bitmedi bence. Yaptıklarını ödetecektir. Peki sizce İkbal ve Zuhal bu olaydan nasıl kurtulacaklar? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.